Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün E T S iki'deyiz ve S C S'nin düzenlediği yılbaşı etkinliğiyle karşınızdayım bugün arkadaşlar. Şu an Norveç'teyiz. Norveç'ten hareket edeceğiz ve, e, hediyemizi Norveç'te bu bölgeden, e, bu bölgeye götürüyor olacağız. Bir deniz yolundan geç-, geçeceğiz, gemiye bineceğiz ve bu bölgeye teslim edeceğiz hediyemizi. E, yılbaşı etkinliği sanırım on beş Aralık'ta başladı. Ee, ama ben anca fırsat bulabildim çekmek için açıkçası. Scania tırımız var arkadaşlar. Oyunun kendi, e, orijinal tırlarından birisi. Daha önce zaten oynamıştık. Muhtemelen izleyen arkadaşlar varsa hatırlayacaktır. Bu arada şey, şöyle bir dorseyi de göstereyim. E, dorsemiz de böyle ışıklı, yanar dönerli bir dorse. Sabaha karşı başladım oyuna. Böyle ışıklı ışıklı güzel güzel görelim diye başladım aslında sabaha karşı. Bu arada oyuna girmeden önce fark etmedim ama tırımda bir motor arızası varmış. <laughs> O yüzden tırım çalış şey yapabiliyor, istop edebiliyor. Bu arızalı tırla, bozuk tırla hediye götüreceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Allah kaza bela vermesin. Yolumuzu açık etsin. Ne diyeyim. Şimdi benim buradan çıkmam için sanırım şu geldiğim noktadan dönmem lazım. Kaç ton yükümüz vardı? Şöyle, yok, ayna açmayacaktım. Hop, yanlış tuşa bastım, pardon. Tuşlara basacağım derken karıştırdım ortalığı. Heh, şöyle kapatayım. Ee, yaklaşık yirmi iki ton bir yükümüz var arkadaşlar. <clears throat> Bayağıdır da E T S oynamıyorum yalnız. Şimdi direksiyon bir garip geldi bana, biliyor musunuz? Bir de bugün, e, Bursa'ya gittim geldim. Sabah altıdan beri ayaktayım ve yaklaşık yedi saat araba kullandım git gel. O yüzden böyle biraz yorgunum ve geldim. Bir de şimdi evde oyun oynuyorum. Yine direksiyon başındayım. O yüzden böyle biraz şey geldi. Ee, nasıl söyleyeyim? Garip geldi.
Ee, arkadaşlar bu etkinlikte toplamda on beş, e, sevkiyat yapmamız gerekiyor. Şu kulaklığımın sesini kısacağım biraz çünkü bana şu anda çok fazla ses geliyor. İstop etmesin arabamız. Ee, toplamda on beş tane yük taşımamız gerekiyor. Yükler zaten, e, birincisi şunu yapmak gerekiyor. World, World, World of Truck. Konuşamadım da her zamanki gibi. Bu arada bu trafik gitmeyecek muhtemelen. Biz şöyle kaçsak şuradan nasıl olur acaba? Gelen giden olur mu bilmiyorum da. Trafik tıkanmış. Biz tersten gidelim. Ee, World of Truck olarak oturum açmanız gerekiyor oyunda arkadaşlar. Yani profilinizi o oturuma bağlamanız gerekiyor. Profilinizde etkinleştirdikten sonra stop ettim. Bakalım biz gidebileceğiz mi ya bu tırla? <laughs> Sevkiyatı yapabileceğiz mi acaba? Çok merak ediyorum. Çünkü sürekli istop edip duruyor. Oyuna girmeden önce bir servise gireyim çıkayım dedim ama sonra vazgeçtim. Dedim ki biz bu bozuk tırımızla bile taşırız. Ee, ne diyordum? Birincisi profilinizde World of Truck'ı, e, etkinleştirmeniz gerekiyor. Aktif hale getirmeniz gerekiyor. Abi buradan mı dönecektik ya? Evet, buradan dönecekmişiz. Şuradan şöyle girelim. Ee, <clears throat> ikincisi totalde on beş tane yük taşımanız gerekiyor. Ee, Steam hediyeleri veriyor bildiğim kadarıyla. Tam emin değilim. Bunları gerçek paraya çevirebiliyorsunuz. S C S her sene zaten bu tarz etkinlikler yapıyor diye biliyorum ama ben ilk defa böyle bir etkinlik, etkinlikte işte yük taşıyorum açıkçası. Ama şimdi şey yapacağım. Bundan sonraki paylaşımlarımda da, e, yük taşıyarak, hediye yüklerini, hediye dorselerini taşıyarak on beşe tamamlayacağım ve aldığımız hediye, ne hediye alacağız ona bakacağız arkadaşlar. E, ama şey yapacağım, yani bundan sonraki paylaşımlarımda, e, direkt hediye yükleri taşıyarak devam edeceğiz. Bu arada mesafeler çok uzun mesafeler falan vardı. Ben yakın bir mesafe seçtim aslında. E, ama çok uzun mesafe de vardı. Çok şey yapmadım o yüzden, nedir nasıl söyleyeyim, ee, ilk sevkiyatına öyle yakın bir mesafe gitmek istedim. O yüzden yakın bir mesafe seçtim. Ee, bundan sonraki yüklerde daha uzun mesafeler seçebilirim. Ee, çünkü bir tane yakın mesafe bulabildim. Onun dışında yakın mesafe bulamadım açıkçası. Abi yol vereceğim ben. Sağ olasın.
Yakın mesafe, bir tane yakın mesafe bulabildim. Başka yakın mesafe bulamadım açıkçası. Ve o yüzden direkt onu aldım, girdim. Bu arada arkadaşlar hazır, e, S C S'nin yılbaşı etkinliğinden bahsediyorken Oyun Bilmez kanalının da bir yılbaşı etkinliği var. Bir yılbaşı çekilişimiz var. R V dokuz yüz R hediye edeceğiz. otuz Aralık'ta yapacağımız çekilişle birlikte. E, katılmayan arkadaşlar varsa katılım süresi hala devam ediyor. otuz Aralık'a kadar katılımlar devam edecek. otuz Aralık'ta katılımı kapatacağım arkadaşlar ve otuz Aralık akşam saat, e, sekiz otuzda da, yani yirmi otuzda da canlı yayında çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Kazanan arkadaşımızı belirlemiş olacağız. Bilginiz olsun. Katılmayanımız değil, katılabilirler. Buradan bunun da duyurusunu yapmış olayım şimdiden. <clears throat> Bununla ilgili ben zaten işte gerek reklam gerek işte, e, daha fazla kitleye ulaşması için, e, bilgilendirmeler yapıyorum ara ara. Videolarımda da değinmeye çalışıyorum. İzlemeyen arkadaşlar varsa katılım videosunu kanalımdan o, çarpma. Vallahi çarpmadık. Az kalsın çarpıyorduk. Katılım videosunu izlemeyen arkadaşlar varsa kanalımdan katılım videosuna ulaşabilirler. Ee, kanalımda R, R V dokuz yüz R ile ilgili R V dokuz yüz R'ın kutusunun görseli olan bir paylaşımım var. O paylaşımı izleyebilirler. Ee, üç, üç dört dakikalık bir video zaten. Videoyu izleyin. Katılım şartlarını orada anlatıyorum. Katılım şartlarını sağlayıp otomatik olarak çekilişe katılmış ola-, olacaksınız. Dediğim gibi otuz Aralık'ta da kazananı belirliyor olacağız arkadaşlar. Çok hızlı, çok hızlı girdik. Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak iki gün oynamayayım. Yemin ediyorum sürüşüm değişiyor ya. Yani biraz şey yapmam lazım. Nasıl söyleyeyim? Bu oyuna ara vermemem lazım. Bu odamı değiştireceğim zaten. Yani odamın yerini değiştireceğim. Şu anda oturduğum yer aslında biraz sıkışık. Sıkışık olmasından dolayı da Biraz aslında etkileniyorum şey sürüşte, o yüzden de etkileniyorum. Şu kollarımı rahat hareket ettiremiyorum. Ondan dolayı da biraz sürüşümü etkiliyor açıkçası. Odamın konumunu değiştireceğim. Eski haline alacağım. O zaman daha rahat süreceğimden eminim. Bu arada biz, ben sabaha karşı dedim ama gece şu anda bir otuz ya. Sabaha karşı değilmiş yani. Ben saati yanlış mı ayarladım acaba? Saati yanlış ayarladım muhtemelen. Çünkü ben sabah altı otuza falan ayarlamıştım saati. Hani yaklaşırken böyle gün aydınlanır, yükü teslim etmeye çalışırım. Yaklaştığımızda gün aydınlanır diye düşünmüştüm. Ama muhtemelen saati yanlış ayarladım. Şu anda saat bir otuz altı. Neyse olsun. Bir gece seferi yapmış oluyoruz böylelikle. Yükümüzü de gece götürmüş olalım. Bu arada yollar da güzelmiş. Ee, biliyorsunuz orijinal haritada, e, efsane yollar diye bir seri başladım. Ee, ve orijinal haritadaki efsane yolları keşfediyorum. Daha doğrusu şöyle, efsane yollardan kastım şu burada. Ee, benim en azından çok sık görmediğim, ki orijinal haritada çok fazla oynamamıştım. Orijinal haritadaki güzel yolları, virajlı yolları, dağ yollarını gidiyorum, geziyorum, görüyorum. Aynı zamanda yük taşıyorum ve bunu da sizlerle paylaşıyorum aslında. Böyle bir, e, seri başlattım. Ve bu seri açıkçası şey oldu. E, güzel de oldu bana sorarsanız. Çünkü, e, gerçekten böyle şey dönüşler oldu bana birkaç arkadaşımızdan. Ya abi biz oraları, biz işte yıllardır E T S oynuyoruz ama işte bu ta-, bu yolları hiç görmedik, hiç geçmedik bu yollardan. Ne bileyim, merak da etmedik. İşte genelde modlarla oynuyorduk ama oyunun içerisinde gerçekten güzel yollar, güzel, e, şehirler varmış diyen arkadaşlar da oldu. Yani o yüzden, e, bu seriye devam edeceğim. Hem oyunun orijinal haritasını kendim keşfetmek istiyorum, hem de sizlerle paylaşmak istiyorum bu süreçte. <clears throat> O yüzden böyle bir serüvene başladık bakalım. Ee, aynı zamanda zaten, e, takip eden arkadaşlar biliyorlardır. Takip etmeyenler için, e, bilgi vereyim. Oyuncuyuz biz Y K S Map'te, e, Türkiye turu yapıyoruz. Harita güncellendikçe haritamızı güncelleyip şehir şehir, otogar otogar dolaşıyoruz. E, otobüs sürüyoruz genelde o haritada ama, e, tırda süreceğimiz zamanlar olacaktır illaki.
E T S'ye şu anda bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. E T S sürecimiz bu şekilde ilerleyecek. Zaten belli bir süre, şimdi muhtemelen hafta sonuna kadar hediye yüklerimizi taşıyacağım. Hediye yüklerimizle ilerleyeceğim. Ah, ne oldu? Hız sınırı. Aa. Bu arada arkadaşlar bu yükleri taşırken, e, kurallara uymak gerekiyor bildiğim kadarıyla. E, kurallara uymak gerekiyor. Eğer işte, e, hız sınırı ihlali vesaire falan olduğu zaman sanırım, e, ceza alıyoruz gibi bir şey, e, duymuştum. Ama ne kadar doğru tam da bilmiyorum, emin değilim. Bakalım, biz şimdi bir ceza yedik, hız sınırına dikkat etmedik ama onunla ilgili, e, eksi bir durum olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Yani şimdi on beş yük taşımamız gerekiyor ya, on beş hediye yük. O on beş hediye yükü yükten birincisini taşıyorum şu anda. Acaba sayacak mı saymayacak mı? Şimdi bir ceza yedik çünkü şu anda. Bakalım, tabii ben onu unuttum. Hız sınırına da çok bakmadım. Umarım sayar. Aha, istop etti yine. Çalış oğlum. Çalıştı Allah'tan. Götürecek götürecek ya çok. Yüzde kaç hasar var onu bilmiyorum. Bakayım bir. Görüyorsunuz yukarıda kırmızı lastiklerim biraz ortasında gibi. Muhtemelen sorun çıkmaz diye düşünüyorum ama bakalım. Umarım sorun çıkmaz, götürebiliriz. Evet, gemiye geldik bakalım.
Evet, götür beni gittiğin yere. üç saat on beş dakika yolculuk süresi diyor ya. O kadar sürüyor muymuş? Haritada böyle kısa bir mesafeymiş gibi görünüyor ama. Evet, hava aydınlanmış oldu. Yine aslında şeye geldi. Ee, benim söylediğime <laughs> geldi. İyi oldu. Yani o gemideki sürenin üç saat olacağını hiç tahmin etmemiştim açıkçası. Ama şu an benim söylediğime gelmiş oldu. İyi oldu. Yani teslimat boyunca gece gitmemiş olduk. O güzel oldu. Hmm, orası kapalıymış zaten. Yalnız ben bu tırı çok sevdim, sevdim ya. Scania'nın eski iki bin dokuz modeli bu. Ee, biraz, e, bir şeyle, modla şey yaptım işte. Bir şeyleri değiştirdim. Oyunun kendi özellikleriyle işte navigasyon ekledim. Ee, vesaire biraz geliştirdim. Ama şey, çok hoşuma gitti bu tır. <clears throat> Aynı modelin bir tane şeyi var. Ee, nedir onun adı? Bir tane modu var. Ee, daha önce oynamıştım. Sanırım bir kırk üçte falan, e, o modla oynamıştım diye hatırlıyorum. Ee, bir kırk altıya güncellememişler. Yani güncelleseler de aslında onu da kullanmak istiyorum. Takip ediyorum ama daha güncellenmedi. Umarım güncellerler. bir kırk altıda onu oynayabilirim. Çünkü şeyde gerçekten hoşuma giden bir tırdı. Sesi çok güzeldi. Özellikle. <clears throat> O yüzden onunla bir oynamak istiyorum. Tekrar.
Bizim gideceğimiz bölgeye yüz yetmiş kilometre diyordu sanırım. Tam tabelayı geçerken dikkat ettim de. Kaza mı olmuş? Abi yürü. Ya belim ağrıyor şu an var ya, çok fena. O kadar saat araba kullandım. Hakikaten belim ağrıyor şu anda. Hadi be. Tam içimden geçirdim biliyor musunuz? Uzun süre oldu istop etmedi. Herhalde istop etmeyecek bir daha dedim. Tam içimden geçirdim, istop etti. Tırcı amcaya yol vereyim diye şey yaptım ama gerek kalmadı. <clears throat> Abi sağdan mı gideceğiz ha?
Şu rotardar kolum falan olsun da ondan sonra daha keyifli olacak sürmesi benim için. Çünkü bu rotardar için atadığım o dönen tuşa bir türlü alışamadım. Başarı ilerlemesi. Bir de çeviriyorum. Bir, bir tık çeviriyorum. Allah, geçmişiz. Buradan dönelim geri biz. Döneceğimiz yeri kaçırdık. Rotardar anlatacağım derken döneceğim yeri kaçırdım. Navigasyonu kaçırdım. Şuradan dönecektik. Evet. Abi bir tık çeviriyorum. O iki tık dönüyor. Bazen bir tık çeviriyorum. İnmiyor. Bir daha böyle çevirmem gerekiyor dönmesi için. Ama böyle garip bir durum var ya. Onu çözemedim yani. O yüzden rotardar kolu bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Rotardar kolu ve buton box yapacağız. Bir de, e, sinyal kolu yapacağız arkadaşlar. Kendimiz yapacağız bir arkadaşımla birlikte. Arkadaşım işte şeylerini tasarlayacak. Çizimlerini tasarlayacak. Çizimlerini tasarladıktan sonra <clears throat> işte ekipmanları alacağız, parçaları alacağız. Abi yürüyün. Parçaları alacağız. Kendimiz tasarlayacağız, kodlayacağız. Ee, ve kullanacağım bakalım. Sadece kendim için yapacağım. Böyle bir satış vesaire düşünmüyoruz ama belli de olmaz. Bakarız yani. Bir yapalım önce de. Ortaya bir ürünü çıkartalım. Ondan sonra belki satarız. Belki satışla ilgili bir şey yaparız. Ne bileyim, sipariş usulü belki yapabiliriz. Yani öyle bir şey seri üretimi zaten yapamayız yani. Ama belki isteyen olursa birkaç tane sipariş usulü yap, yapabiliriz. Bilmiyorum ama öncelikle kendi kullanımım için böyle bir şey yapacağız. Olduğu zaman güzel olacak ama. En azından <clears throat> daha gerçekçi hissiyatı alabiliyor olacağım. Bir de stop etmesen.
Bu arada burada hız sınırı elliymiş. Biz gidiyoruz yetmiş seksen. Şimdi sinyal için F bir butonlarını kullanıyorum. Rotardar için buradaki dönen, e, topu kullanıyorum. Dolayısıyla böyle bir şey oluyor. Hmm, nasıl söyleyeyim? Evet, teslim edelim. Kendimiz mi yanaştıralım? Hadi kendimiz yanaştıralım. Yanaştırabilir miyiz bilmiyorum da. Deneriz en azından. Nereye yanaştıracakmışız? Hmm, oraya yanaştırırız. Tamam, orası kolay. Oraya yanaştırırız. Sürttük mü? Sürttük herhalde birazcık. Şöyle bir düzleyeyim. Şuradan. Hatta hiç uğraşmayayım, böyle dışarı çıkayım, dışarıdan yapayım. Hop, çok makasladık be. Şu park etme olayını da öğreneceğim ya. Abi istop etme be. İstop etme be. Çok mu çevirdim ya yine? Ya şu park etme olayını bir türlü öğrenemedim ha. Bakıyorum çok güzel gidiyor. Sonra direksiyonu şey yapıyorum herhalde. Şöyle gideceğiz. Biraz daha ileri şöyle alayım. O dayım yükü bekliyor orada. Bak bak bak. Dayım yükü bekliyor. Evet. Dörtlülerimizi yakalım. Yükümüzü teslim edelim abi.
Ne yaptı? Beceri seviyemizi altı artırmış. Uzun yol ikramiyesi verdi bize. Beceri seviyesiyle ilgili. Tecrübe ikramiyesi verdi. Temel ücret verdi. Neyse, çok şey değil bunlar. Ee, zaten bu hesap şey vardı. Ee, nasıl söyleyeyim? Para hilesi vardı. Yani seviye ve para yükseltmiştim ben bu hesabımda. Okey. Bir iş tamamlamış olduk. Hatta onu da şöyle bir görelim. Evet, bakın arkadaşlar, yukarıda gösteriyor zaten. Ee, etkinlikle ilgili on beş iş tamamlamamız gerekiyor. on beşin bir tanesini tamamlamış olduk şu anda. Artık bundan sonraki videolarımda da yine yük taşımaya devam edeceğim. on beş yük daha taşıyacağız arkadaşlar. Ve, e, bu on beş yükün tamamı için belki, e, paylaşımda bulunmayabilirim ama paylaşımda bulunabileceklerim için paylaşımda bulunacağım. E, sonrasında da artık gelecek hediyemizi, ne hediye gelirse artık onu göreceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.